Hayvan hayatı da en az insan hayatı kadar önemlidir. Yeryüzü sadece insanlara değil, içinde yaşayan milyonlarca canlı türüne de ev sahipliği yapmakta. Yakın zamanda birçok hayvana karşı şiddet haberlerini izledik maalesef. Umarız insanoğlu olarak bu dünyanın sadece bizim için yaratılmadığını anlarız. Bugün sizin için insanlardan yardım isteyen hayvanları derledim. Hazırsanız başlayalım. Bu rakun ormanın içinde sıkışıp kalıyor. Haliyle insanlara da oldukça agresif. Avcıların koyup unuttuğu tuzaklardan birine kapılan rakunu etraftaki insanlar kurtarmaya çalışıyor. Acıyla kıvranan zavallı hayvan o kadar korkmuş ki insanların onunla yaklaşmasına izin vermiyor. Tuzağı açmak için ayakkabısının ısırılmasına müsaade eden adam rakunu kurtarıyor ve hikaye mutlu sonla bitiyor. Yavru hayvanlar çok yaygın şekilde başlarını belaya sokarlar. Bazı zamanlar anneleri veya babaları ile nehir kıyısında yürüyor. Köpeklerden biri nehre düşüyor fakat kayalıklar çok dik olduğu için köpek nehirden çıkamıyor. Köpek canı için mücadele ederken bir kadın da onu kurtarmak adına düşünmeden suya atlıyor. Köpek biraz ağır olduğu için yukarı çıkamadıklarında oradan geçen bir adam kıyafetini çıkarıp suya atlıyor ve onlara yardım ediyor. Uğraşlar boşa çıkmıyor ve köpeği çıkarmayı başarıyorlar. İşte gerçek kahramanlar. Wildlife Aid'den Simon Cowell evde sıkışıp kalmış bir tilki ihbarı alıyor. Zavallı hayvan duvar ve çitin arasında kalmış durumda. Kurtarmanın zor olacağı düşünülse de Simon çok şanslı gününe denk geliyor. Kavrayıcı çubuğuyla rahatlıkla çıkardığı tilki çok korktuğu için Simon ısırılmamak için onu tutuyor ve dışarıda serbest bırakıyor. Kışları vahşi hayvanlar başlarını çok sık belaya sokarlar. Bu zavallı kurt dondurucu nehirde mahsur kalmış. Hayatını kaybetmek üzereyken kurtarma ekibi onu oradan kurtarıyor. Durumu çok kötü olan kurdu oradaki müdahalelerle kurtaramayacağını anlayan ekip onu hastaneye götürüyor. Doktorların müdahalesi etkisini gösteriyor ve kurt da hayata geri dönüyor. Hastanede geçirdiği süreden sonra kurt özgürlüğüne kavuşuyor. Evine ekmek götürmek için çöp yığınlarını karıştıran bir adam bir gün orada terk edilmiş bir kedi buluyor. Birinin çöp torbasına koyduğu bu yavruyu bulan adam kediyi torbadan çıkarıyor. Her tarafı kir içinde olan yavruyu eve götürüyor, kediyi yıkıyor ve yavrunun karnını doyuruyor. Adamın orada olmayıp kediyi bulamadığı ihtimali çok korkutucu olurdu. Bazen hayvanlar evlerini kaybedince büyük sıkıntılar çekerler. Bu adam da yavru sincaplara yardım etmeye karar veriyor.
İnsanlar yavruları nazikçe alıyor ve bir sepete koyuyorlar. Sonrasında barınağa doğru yola çıkıyorlar. Bir uzman onlara hayatta kalmaları için yardım ediyor. Kurtarma operasyonları bazen kurtarıcılar için de tehlikeli olabiliyor. Bu trajik olay bir porsuğun başından geçiyor. Bir ipe dolanan porsuğu kurtarmaya gelen ekip beklediklerinden daha da zorlanıyor. Korkmuş ve agresif porsuğu yakalamaya çalışan ekip güçlü porsuk karşısında büyük zorluklar çekiyorlar. Hatta biri düşüyor ve kaburgalarından birini kırıyor. Ancak yine de en sonunda porsuğu yakalayan ekip onu hastaneye götürüyor. Maalesef hastaneye gittiklerinde kötü durumda olduğu anlaşılan porsuğu yutmaya karar veriyorlar. Kurtarılmak için geç kalınan porsuk için yapılacak bir şey kalmıyor. Bu ufak yavrunun da sağ ayağıyla alakalı bir sorun var ve yürüyemiyor. Yolun ortasına oturan yavruyu kurtarma ekibi hastaneye götürüyor. Kırığı olmasından endişelenen sağlıkçılar ayağın sadece burkulduğunu anlayınca rahat bir nefes alıyorlar. Barınakta birkaç gün geçiren yavru artık oranın sevilen bir ferdi oluyor. Zavallı köpek terk edilmiş evde mahsur kalıyor. Bazen insanlar taşınır ve evcil hayvanlarını yanlarına alamazlar. Bu ufak köpek de çatıda yardım bekliyor. Kurtarma ekibinden gelen insanlara da oldukça agresif davranan köpek çok korkmuş durumda. Uzun süre o evde yaşadığı tahmin edilen köpek yanına kimseyi yaklaştırmak istemiyor. Onu barınağa götüren ekip kısa sürede bu yavruya sıcak bir yuva buluyorlar. 2019 senesinin Ocak ayında yüzen evlerden biri yan yatıyor. Ev sahipleri evcil hayvanları da dahil her şeyi bırakarak kaçıyorlar. Kedi kaçmayı başarıyor fakat ufak köpek içinde mahsur kalıyor. Ertesi gün iki dalgıç köpeği kurtarmak için geliyorlar. Korkmuş ve donmuş şekilde köpek evden çıkarılıyor. Sahipleri de rahat bir nefes alıyor. Bazen doğal felaketler gerçekleştiğinde kaçan insanlar arkalarında hayvanlarını bırakıyorlar. Ancak neyse ki o hayvanları orada bırakmayan iyi insanlar da hala var. 2018 senesinde Amerika'daki sel felaketinden sonra kurtarma ekipleri botla sokaklarda çaresiz hayvanlara yardım ediyor. Sudan 3 kedi çıkaran ekip birçok köpeği de botla taşıyor.
Yabani bir köpek kafasını plastik bir kavanoza sıkıştırıyor ve neredeyse hiç nefes alamıyor. Zavallı bu köpek o bölgede yaşayan bir kadın tarafından bulunuyor ve kadın yardım ekibini çağırıyor. Kafasındakinden kurtulmaya çalışan köpek haliyle çok agresif davranıyor. Yetkililer çok hızlı davranarak biri köpeği tutarken diğeri plastik kavanozu kesiyor. Kurtulduktan sonra korkmuş olan köpek koşarak oradan uzaklaşıyor. Ufak bir kedi 13 metrelik su kuyusuna düşüyor. Sadece İplere karışmış hayvanlar tehlikeyle karşı karşıya gelebiliyorlar. Bu iki dalgıçsa iplere dolanmış fok balığını kurtarmak için araçlarından atlayıp yardıma gidiyorlar. İşleri zor çünkü foklar agresif olabiliyor. Yakalayıp tek tek iplerini kestikleri fok ağdan çıkar çıkmaz denize doğru tüm gücüyle kaçıyor. İnsanlar bu hayvanı kurt avlama sezonu çoktan kapandıktan sonra buluyorlar. Ancak bu kurt avcıların arkada bıraktığı bir tuzağa kapılıyor. Kurt mahsur kaldığı yerde uluyor ve arkadaşlarını çağırmaya çalışıyor. Ancak görünen o ki hiç arkadaşı kalmamış. Yardıma gelen adamlardan biri kurdun boynuna kancayı takıyor, kurt da korkusunu belli etmemeye çalışıyor. Sonrasında sakinleşen kurdu kurtaran ekip korkutucu hayvanı büyük bir cesaretle doğaya salıyorlar. Videolar arasından sizi en çok hangisi etkiledi? Veyahut da böyle bir olay yaşadıysanız düşüncelerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, diğer videolardan haberdar olmak içinse abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Ayrıca sağ ve sol taraftan bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Sizi orada bekliyor olacağım.